Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, astroloji kanalına hoş geldiniz. Kasım ayı aylık burç yorumları için birlikteyiz. Bütün önemli olayların hepsini teker teker not aldım ve sırasıyla size detaylı şekilde anlatıyor olacağım. Umarım sizler de iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Hazırsanız beraber başlayalım. Kasım ayına kariyer ve toplum önündeki duruşunuza odaklanarak giriyorsunuz. Daha görünür hale geleceksiniz aslında. İş hayatınızda, toplum önündeki davranışlarınızda e, sorumluluklarınız artabilir ve insanlar sizi daha çok fark edebilir. Belki uzun süredir emek verdiğiniz bir konu vardı. Bununla ilgili takdir göreceksiniz. Yeni bir iş fırsatı ya da terfi de gündeminize gelebilir. Kariyerinizde yön değiştirmek için de güçlü bir motivasyon içerisinde olacaksınız. Ayrıca çevrenizde lider olarak görülme ihtimaliniz çok yüksek olacak. Şimdi e, Mars Yay burcuna geçecek ve e, bununla beraber sosyal çevrenizde bir hareketlenme başlayacak diyebilirim. Kendinizi daha aktif hissedeceksiniz, daha enerjik, daha girişken bir dönem başlayacak. Arkadaş çevrenizde liderliği ele almanız içten bile değil. E, grup çalışmalarında ön plana çıkacaksınız ama zaman zaman fikir ayrılıkları yaşanabilir. Bu süreçte yeni projelere atılarak geleceğe yönelik adımlarınızı da hızlandırabilirsiniz. Bu fikir ayrılıklarında e, çok hızlı konuşmak, çok hızlı kararlar almak sizi daha sonra pişmanlığa sürükleyebilir. E, hatta o fikir ayrılıklarında birdenbire patlama, öfke nöbetleri de olabilir. O yüzden hiçbir şeyi içinizde tutmadan e, olduğu gibi anlatarak ilerlerseniz o bunlara olanak e, tanımadan, yani e, bir öfke nöbetine, bir sinirlenmeye, bir ani çıkışa e, karşı dikkatli olmuş olursunuz. Yine de bunlara karşı da dikkatli olun tabii ki. Yani böyle ani bir şekilde ağzınızdan çıkan bir söz daha sonrasında sizde de pişmanlık yaratabilir. Ayrıca hedeflerinize ulaşmak için de çok güçlü destekçiler de bulabilirsiniz. Ve Boğa burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunaydan en çok etki alan burçlardan biri de sizsiniz. Bu dolunay sizin için ev, aile, kökler, yuvanızla ilgili alanda gerçekleşiyor. İçsel güvenliğinizle ilgili netleşmeler yaşayacağınızı söyleyebilirim. Bir taşınma olabilir kimi e, kovalar için. Ev değişikliği olabilir veya ailevi bir konuda tekrar bir karar alabilirsiniz. Uzun süredir devam eden bir aile meselesi varsa, bir türlü e, hani netleştiremediğiniz, belirsizlikleri taşıyan bir aile meselesi bu dönemde çözüme kavuşacaktır. Bu süreç size hem huzur hem daha sağlam bir düzenek getirecek aslında. Ayrıca ev içinde yeni bir dönem başlangıcı da olabilir. Kendi alanınızı düzenlemek, kendi alanınızı yaratmak, kendi ayaklarınız üzerinde durmak, belki geçmişe dair atalarınızdan gelen böyle bir şeyleri fark edip kendi hayatınıza aldığınız, hayatınızın neden ilerlemediğini fark ettiğiniz bir sürece gireceksiniz. Yani orada bir tamamlanma yaşayacaksınız. İlişkiniz bir yerlerde istediğiniz gibi gitmiyorsa bir farkındalık yaşayacaksınız. Eskilerden yaşanan bir konuda annenizin babanıza davranışı, İşte daha önce annenizle babanız, büyük babanızın yaşadığı olaylar aslında bilinçaltınızda ya da atalarınızdan gelen o e, kalıtsal olarak size işlemiş e, düşünce yapısıyla ilgili bir farkındalık yaşayıp nelerin neden ilerlemediğini, bu ilişki olmak zorunda değil tabii ki, parayla da ilgili olabilir, çocuğunuzla ilgili konularda da olabilir. Bununla ilgili aslında bir farkındalık yaşayıp kendinizi daha e, nasıl ilerlemeliyim diye e, o oluşumu hissediyor olacaksınız. E, sonrasında iş hayatınızda daha uyumlu ilişkiler kurabileceğiniz bir zaman olacak. Yöneticilerinizden ya da otorite figürlerinden destek görebilirsiniz. Kariyerinizde sizi öne çıkaracak teklifler almanız çok olası. İş hayatınızda işlerin çok daha e, böyle yaptığınız işler çok daha takdir edilecek, e, daha görünecek, e, kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Ayrıca sosyal çevrenizde de imajınızın güçleneceğini söyleyebilirim. Şimdi Uranüs e, çok uzun bir süredir, yani iki bin on dokuz Mart ayından beri Boğa burcuna geçiş yapmıştı. Daha sonrasında şimdi hemen iki üç ay önce kadar İkizler burcuna geçti e, ve retroya başladı. Şimdi son kez Boğa burcuna retro yaparak geri dönüyor olacak. Uranüs yeniden ev ve aile alanınıza dönüyor yani. Ani beklenmedik gelişmeler sizi bekliyor olabilir. iki bin on dokuz yılından beri evinizle, ailenizle, yaşadığınız yerle, yuvanızla alakalı hiç beklemediğiniz olaylar yaşadınız, hiç beklemediğiniz dalgalanmalar yaşandı. Yani tahmin bile edemeyeceğiniz bir sürü şey aslında sizin hayatınızdan geçti. Asla yapmam dedikleriniz, belki de benim onunla işim olmam dedikleriniz bir sürü konu yaşamak durumunda kaldınız. Şimdi son kez aynı alana geri dönüyor Uranüs. Burada taşınma kararı aniden gündeme gelebilir yine. Aile bireylerinizin hayatında sürpriz değişiklikler olabilir. Bu süreç size ev hayatınızda daha özgürleşme fırsatını sunacağını da söylemek isterim. Ayrıca kendi köklerinize bakış açınızı da tamamen değiştirecek gelişmeler yaşanabilir. Şimdi arkadaş çevrenizde yanlış anlaşılmalara neden olabilecek durumlar var. Eski dostlarla yeniden iletişime geçebilirsiniz. on dokuz Kasım sonrası kariyerinizde geçmişten kalan konular tekrar gündeminize gelebilir. Ee, bu süreç yeni anlaşmalar yapmak yerine eskileri çözmek için daha faydalı olacaktır. Ayrıca uzun süredir bekleyen bir kariyer fırsatı tekrar gündeminize gelebilir. Daha öncesinde e, belli başlı konular nedeniyle, ilişki nedeniyle, iş nedeniyle, para nedeniyle, yani uğraş nedeniyle, sağlık nedeniyle ötelediğiniz, e, kaçırdığınız bir iş fırsatı varsa bu dönemde tekrar karşınıza çıkabilir.
Ve ayın sonuna doğru, ayın üçüncü haftası Akrep Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ay kariyer ve toplum önündeki konumunuzda yeni başlangıçları getiriyor aslında size. Daha görünür ve daha güçlü bir döneme giriyorsunuz. Yeni bir iş fırsatı karşınıza çıkabilir. Kariyerinizde yön değiştirecek farklı bir alana geçiş yapabilirsiniz. Bu yeni ay size uzun vadeli başarıların kapısını aralıyor olacak. Ayrıca toplum önünde daha saygın bir duruş kazanacağınızı da eklemek isterim. Ayın sonuna doğru geldiğimizde biraz daha gündeminiz, odağınız sosyal çevre ve arkadaşlıklara kayıyor olacak. Daha aktif, sosyal ve görünür olacaksınız. Yeni insanlarla tanışarak çevrenizi genişletebilirsiniz. Arkadaşlarınızla birlikte keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Geleceğe dair yeni projeler geliştirme şansınız olacak aslında. Sosyal ortamlarda da dikkat çeken bir figür haline geleceğinizi söyleyebilirim. Bir yandan da arkadaşlık ilişkileriniz güçlenecek. Yeni insanlarla tanışarak hem sosyal hem de iş bağlantıları kurabilirsiniz. Bu arada bu etki Aralık sonuna, Aralık ayında da geçerli olacak. Bu dönem grup çalışmaları, projelerde şanslı gelişmeler yaşayabilirsiniz. E, ayrıca çevrenizden göreceğiniz destekle geleceğe dair umutlarınızın artacağını da söylemek isterim. Kasım ayı sizin için hem kariyer hem de toplumsal görünürlük hem de sosyal çevre, aynı zamanda arkadaşlıklar açısından çok önemli olacak. Ayın başında kariyeriniz, ayın ortasına geldiğimizde ailevi konular ve ayın sonunda sosyal çevre projeleri ön planda. Kariyerinizde yeni fırsatlar ve güçlü başlangıçlar yapabilirsiniz bu ay. Ev ve aile hayatınızda sürpriz değişimler yaşayabilirsiniz. Sosyal çevrenizden de güçlü destekler göreceğinizi eklemek isterim. Geçmişten gelen konuların çözüme kavuşmasıyla derin bir nefes çekerek rahatlama hissedeceksiniz. Benim anlatmak istediklerim bu şekilde Kasım ayı için. Umarım harika bir ay geçirirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.